Verdiğimiz paraya bakınca iş çok.
Vallahi parayla yapılacak işler değil Sayın Bakanım.
Vallahi parayla yap.
Sizin, sizin desteğiniz, sizin laflarınızla yaptık biz bu işleri.
Vallahi
Sizlerin desteği olmasa biz bunların hiçbirini yapamazdık Sayın Bakanım.
daha daha iyi.
Binaların bitiminde Sayın Bakanım biraz geniş alanlar bıraktık.
He?
İnsanlar gelip
Daha iyi.
kullanıyorlar karşılar. Şehrin manzarasını seyrediyor oraya. Çikolata paketini verin.
Bu senin olsun, tamam mı?
Hem karşı tarafa çektik. Dışarıda malzeme gitti mi?
Her şey parayla olmuyor. Gönülle oluyor. İnsanlıkla oluyor. Allah razı olsun. Bunlar çok çabuk zamanda yapılan işler. Ben yapan arkadaşlarımıza da burada çok teşekkür ediyorum. Burada olağanüstü kısa bir zamanda olağanüstü büyük işler yapıldı. Ama bu da Allah'ın inayetidir. O ders olur. O dedi ve oluyor. Ee, şükürler olsun. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar şükranlarımızı, minnetlerimizi, aziz milletimize de bu bayram vesilesiyle hayırlarının yerine gittiğini ve burada çok ihtiyaçlı olan e, kendi topraklarından, yerlerinden edilmiş, dul kalmış, yetim kalmış ve evinden, barkından yoksun olan insanların burada e, ev bulduklarını hem de birinci sınıf bir hizmetle de karşı karşıya kaldıklarını ifade etmek istiyorum.